Herkese yeni bir videodan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Düğün yorgunluğunu attık sayılır. Daha yeni yeni böyle toparlanıyoruz. Yorulduk ama değdi yani. Güzeldi her şey, biliyorsunuz, izlediniz. Sabahtan beri çok güzel yorumlar, mesajlar geliyor. Instagram'dan, YouTube'dan. Yani bir sürü mesaj aldım. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Oğlunu kızını evlendirecek olanlar var aranızda. Darısı bizim başımıza diyorlar. Biz de inşallah hani sorunsuz bir şekilde düğünlerimizi yaparız diye yazan ablalarım var. Allah kolaylıkla işlerinizi halletmeyi, düğünlerinizi yapmayı nasip etsin. Herkese mutluluklar diliyorum. Biz şimdi nereye gidiyoruz? Normalde Duru dün akşam rahatsızlandı. Ben dün annemlere gittim. Annemin evini toparlamamız gerekiyordu teyzemle birlikte. Dün geç saate kadar annemlerdeydim. Hiç video çekmedim. İşimize gücümüze baktık. Çok şükür her şeyi hallettik. Sonrasında da bir demlik çay yaptık. Güzel kapının önünde oturduk. Akşamında dayımlar da geldi. Yengemler, Nuray, İsmail, hepimiz babamlardaydık, öyle söyleyeyim. Akşamında da Duru rahatsızlandı. Sanırım midesini üşüttü. Biraz böyle ateşlenir gibi oldu. İlaç verdik. Eve gelince de kustu. Şimdi iyi gibi. Tekrar ben ona ilaç vermiştim. Babamlar bugün piknik planı yapmışlardı. İşte bizim köye giderken, nasıl diyeyim size, bilmezsiniz gerçi, Şahin Tepesi diye bir restoran var. O restorantı geçince güzel bir piknik alanı var. Gidince gösteririm inşallah. Oraya böyle babam mangal partisi yapmak istedi. Yani amcalarımız, kuzenlerimiz, Nuray, İsmail, bizler, hatta dayımlara da söyledi ama dayımlar müsait değiller bugün. Biz gidemeyecektik normalde. Hem Duru rahatsız diye hem de Rıza'nın arabayla işi vardı yani. Neyse şimdi hallettik. Duru'ya da bakalım, ilacı yanıma aldım. Ateş düşürücü aldım yanıma. Babam hani gelin dedi. Çok güzel olur şöyle böyle. Amcam da öyle. Düğünde de söylediler ille gelin diye. Gidiyoruz bakalım. Eğer baktık çocuk hani şey yapıyor böyle. Şu an iyi. Ha baktık çocuk kötü oluyor. Duramayacak gibi ama şu an gayet iyi yani, sabahtan beri kahvaltısını falan yaptı. 40 dakikalık yol, geri döneriz diye düşündük. Hazırlandık. Gidiyoruz bakalım. Hep beraber bir piknik yapalım. Amcamlar zaten dönecekler İstanbul'a sanırım. Dönecekler diye biliyorum. Hem onlarla vakit geçiririz. Hem kuzenlerle aynı şekilde. Halamın oğlu, gelinimiz Tuğçe falan, onlar yarın gidiyorlar artık. Yani kendi evlerine gidiyorlar. Böyle güzel bir piknik olur diye düşünüyorum. Normalde bugün pazara falan inecektim. Dolabım bomboş. Pazar alışverişi yapacaktım. Evde böyle yapacağım işler vardı. Çamaşır yıkama işlerim vardı ama artık yarın pazar. Yarına kaldı hepsi. Öyle hazırız. Çıkalım bakalım. Evden çıktık bakalım. Kızlar anca hazırlandılar. Azra Hanım da öyle. Hazırlanamadı bugün. <laughs> Neyse şöyle bir tane soda açtım. İçim yanıyor sanki bugün. Bir tane de ağrı kesici yuttum. Başım ağrıyor gibi. Oraya gidene kadar geçer inşallah.
Piknik alanına geldik. Burası Şahin Tepesi'ni geçince, ışıkları geçince arkadaşlar böyle bir piknik alanı. Daha önce biz buraya gelmiştik. Eski videolarımda var. Güzel bir yer yani. Normalde yaylaya çıkılacaktı. Yani bizim köyden bayağı bir uzakta yaylamız var. Ama yaylaya çıkmaktan vazgeçtiler. Ne unuttun?
Elimi tut. Şöyle gel, elimi tut.
Şunlar aynen. Öbür tarafta bulamadık da bu tarafa gelmişler.
Orada bak karşıda.
Aynen. İyi bak, tam gölgede. Ne oldu aşkım? Ha, bizim kuzenler oynamaya başlamışlar.
Elif abla sen mi geldin?
Necom yine yalnız takılıyorsun be.
Evet, evet.
He? Bağcılar gençlik. Niye buradasın?
Ne yapalım? Azra'cığım hoş geldin canım. Duru nerede?
Duru burada.
Duru!
O mangallıklar hazır mı? Kalabalığız bayağı bakın. Hep akrabalarımız, amcalarımız, kuzenler.
Evet, bayağı kalabalık. Azra'cığım hoş geldin canım. Ne haber yavrum?
Bizim kuzenleri çekeyim size. Yeni geline bak, yeni geline. Geline damada. Nevaleler burada. Çoğu köy ürünü görüyorsunuz. Ekmekler, orada mangallık, orada da var. Salata malzemeleri.
Buyurun Elif Hanım.
Heh baba, ne hazırladın canım?
Evet.
Yine köyden ne getirdin?
Bugün kavurma yaptım.
Kavurma mı yaptın?
Et kavurma yaptım.
Oo. Kayınpeder kesenin ağzını <laughs> açmış.
Et kavurmaya keseceğim.
Tandır ekmeği almış.
Tandır ekmeği kavurma yiyeceğiz.
Hı.
Onda da kanadımız var. 10 kilo falan.
Ondur, sinek geliyor diye kapattım.
Aynen kapatmışım.
Hı hı.
Burada da lavaşımız, gözlememiz var.
Lavaş da mı aldım?
Lavaş yaptırdım dün.
He, yaptırdım.
Aynen.
Dur.
Sarıp sarıp güzel yemek güzel olur dedi.
Oo, çok güzel görünüyor.
Sayın İmam bize bakıyor.
He? Babam da. Karın doyurma deyince Şeko'yu bulacaksınız. Baksana ne güzel yaptırmış Rıza. Of. Ay gözleme, lavaş yaptırmış.
Yaptırdık öyle, yenge yaptı, yenge yaptı. Bunu şimdi eti böyle isteyenlere böyle, yuka isteyenlere sararım, dürüm yapacağım.
Ay çok güzel.
Anladın mı?
Biliyor bu işi ya babam ya.
Ne yapalım? Şunu alayım şuradan.
Ha.
Şarj power bank orada getirdim Rıza. Serinmiş bura, iyi bak. Yaylaya çıkacaktık ama her araba çıkamıyor oraya.
Ver bana
Yolları sıkıntı. O yüzden vazgeçtik. İyi oldu. Burası da güzel ya. Sakinen bak baba, kalabalık da yok. Park da var orada. Burası iyiymiş. Değil mi? Necdet, bir dahaki düğün yemeği sende artık. Ha, inşallah. Hayırlı bir kısmet <laughs> bulunca. Müzmin bekarlardan Necdet. Bir de Necdet'in kardeşi var Aydın. O İstanbul'da, o gelmedi. İki kardeşler. Amcamın oğlu. Amcamla babam kavurmanın başında. Ey Allah be. Hüseyin Beyler ne güzel görünüyor.
Evet.
Ben de 15 dakika.
Ama göründüğü gibi.
Çok güzel görünüyor.
Şimdi burası merkez ya.
Öncelikle şöyle tandır arası kavurma yenilecek. Sonra mangallık tavuk var. Onu sonra acıkınca yapılacak. Şimdi böyle ekmek arası.
Şaka ben sanki burada biraz daha yağ atacağım gibi.
Oo, güzel çekmiş lan.
Hı?
Bakalım yanlar mı?
Vallahi güzel oldu.
Güzel görünüyor değil mi?
Çok harika görünüyor. Böyle bir şey yok.
Yaparlar.
Nefis.
İki kardeş yapar onlar.
Şef abim yapar da.
Yaparlar canım. Porsiyonu ne kadardan veriyorsunuz? <laughs> Şevket Bey.
50 lira.
50 lira mı? Çok uygun.
Açık havada oturun 50 lira.
Kavurmaya göre çok uygun.
Kapalı havada 100 lira.
Baba bu arada düğünümüzü tebrik etmişler. Şevket Bey yine ilgili alakalıydı yine diye yazanlar var.
Vallahi ben düğünde fazla orada bulunamadım. Genelliklerini karşılamaktan düğünde fazla ilgilenemedim.
Ama güzeldi.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim hepinize. İzlediğiniz ve takip ettiğiniz için.
Aynen.
Saygılarımla. Darısı sizin çocuklarınızın başına evlenen var, evlenmeyen varsa Allah herkesin yuvasını mutlu bir
Amin.
Haydi kavurmasını başlıyor.
şekilde böyle derneğini, gelin güzel bir beraber yapmak nasip etsin inşallah.
Amin. Hayırlısıyla.
Herkese selamlar.
Aynen. Amcam dayanamadı.
Allah bu kavurmaya dayanılmaz bize.
Hüseyin İnam dayanamadı.
Kesinlikle atladım işin.
<laughs> Sen ben gibi etçisin çünkü. <laughs> Ben de çok severim.
Babacım sar şunun arasını biraz.
Bak bak of.
Tuzladın mı biraz?
Pul biberimiz. Var mı pul biber, getireyim mi?
Yok güzel alma.
Almadın mı? Ay bileydim getirirdim. Of.
Parası var olsa.
Bilgin de yola çıktı ona göre.
İşte lavaş verdim. Pardon.
Ekmek verdin kendine, lavaş mı?
<laughs> Herkese kendime lavaş verdim.
Tamam.
Şöyle değerli Bey.
Biz şöyle tandırlara yaptık. Herkes şu an yarımşar kavurma yiyor. Kalabalığız bayağı. İsmail kola almaya gitti. Önce bir kavurma yenecek, sonra mangal yakılacak dediğim gibi. Şunu yiyeyim de. Allah çok güzel görünüyor. Semaveri de nereye yakacağız semaveri?
Geliyorlar, ona kalktılar. Uyandılar.
Demindir seni arıyor. <laughs> Namaz kılmaya gitmiş mescide. Annem nerede? Annemi getirmediniz mi diyor. Azra yemiyor. Baksanıza ne güzel mis gibi Azra. Niye yemiyorsun kızım? İlk parti çok güzel gitti. Lavaş arası, tandır arası. Herkes karnını doyuruyor. Şimdi birazdan tavuğa geçilecek de biraz acıkalım dediler işte. Şimdilik herkes doydu da. Bu taraf bayağı kalabalık. O taraf öyle. İki masa varız canlar. Ay güzel gitti. Şunu içeyim de. Saat 4'ü geçti arkadaşlar. Artık dediler mangalı da yakalım. Bir semaver çay içildi. Şimdi ikinciyi demliyoruz amcamla. Suyumuz bitmişti. Su alıp geldim. Şurada bir tane büfe var ama her şey yok da yine de iş görüyor. Neyse şimdi de artık tavuk mangalı yakılacak. Resim falan çektirdik. Bir ara biz araba kullandık geldik. Şöyle bizim köy yoluna doğru gittik geldik. Babam, İsmail, ben. Bu ara babam da araba kullanmayı öğreniyor çünkü otomatik ehliyeti var ama otomatik kullanmayı öğreniyor. Şöyle iki tur attık geldik biz bir ara. O ara amcam mangalı hazırlamış. Onlar biraz çay içmişler. Şimdi geriye biz kaldık çay içmeyen. İkinci çayı demledik. Mangalı bu sefer bu tarafa aldık. Bu ağacın altı çok esmeye başladı. Çay da orada.
Bunu da al, bunu da al. Al böyle böyle şey yapalım.
Acıktın mı Duru? Hı? Acıkmadın mı daha? Şimdi masaları buraya çektik. Çocuklar taşıdılar buraya. Şöyle bir düzen kurduk. Hep yan yana yiyelim diye. Kuzenim Naciye'cim Yeniceli. <laughs> Yenice'de oturuyor halamın kızı. O da halamın oğlu zaten. İsmail biliyorsunuz. Masaları böyle aldık dediğim gibi. Orada karpuz, meyve, üzümler her şey var. Babam ayarlıyor. Amcam pişiriyor. Onlar pişenler mi?
Bıçak.
Aynen.
Evet.
Oğlum bıçak.
Yeni yeni de koyuyoruz.
Evet.
Daha var.
Derya kuzusu bunlar.
Derya kuzusu.
Derya kuzuları geliyor.
<laughs> Mangalı yedik bir güzel arkadaşlar. Çok güzeldi. Şimdi burada bir semaver çayımız var. Bu ikinci çay. Bir tane içilmişti böyle. Bunu içme suyuyla yaptık. Hazır su aldık daha tatlı olsun diye. Şu çeşmenin suyunu çünkü pek beğenmediler. Onunla demlemiştik bir öncekini. Neyse hazır suyla demledim ben şimdi. İçeceğiz bakalım. Daha da pişiyor yani. Amcamlar yemedi daha. Özkan abi de daha yemedi. Onlar son partiyi kendilerine ayırdılar. Orada karpuz var. Babam birazdan keser onu da. Benim kızlar çok yemediler. Hiç bunların tavukla etle alakası yok ya. Gerçekten hiç yok yani. Rıza biraz kavurma yedi. Çaycıbaşı Elif'e bardakları kastılar canlar. Bardakları güzel yıkayacağım şimdi burada. Çayımız demini almış. Rıza diyor benim bardak nerede Elif? Benim bardak nerede Elif? Neyse içsin de rahatlasın. Ve hanımcılık kazandı.
Erzurum'dan gelmiş.
Hanımına çay dolduruyor kuzenim. Ama biz ailecek hizmetliyiz biliyorsun.
Evet.
Bizim sülale hizmetli.
Erzurum'da yaşıyor kardeşim.
Şey dayısına çekmiş, Şevket dayısına.
Bu ablam için de ama.
<laughs> Ha ablan için miydi?
Evet, bu ablam için.
Oo, önce ablaya veriyor.
Ona daha önce gittim.
Önce ablaya veriyor. Gelin sona kaldı. <laughs> Necdet sen atın nerede?
Tarzım nasıl, iyi mi?
Yok atın nerede atın?
Buradan kirpi yok mu? Güzel olmuş abi.
<laughs> Ben de kaptım kendime. Ay çok güzel görünüyor. Çayımızın rengine bak.
Çaylar kara
Bak bak çayın rengine bak. Biz şimdi iki kuzen nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bakacak kadar Kardelen dondurma mıydı ora?
Evet. Evet.
Hemen şurada Kardelen dondurmaya kuzenlerden paraları topladık.
Meşhur Evet.
Necom da katacak para.
Herkes fakir.
<laughs> Dondurma almaya gidiyoruz. Hep bozuklar. Ama bak ben bütün verdim. Görüyorsun değil mi?
Ben de 200 vereceğim.
Sen de 200 vereceksin. Vay Necdet. Necdet'ten 200 çıktı.
Evet.
Bir de dondurmayla günü sonlandıralım dedik. Semaverle, çayla. Şimdi onlar çay içiyorlar. Biz Kardelen dondurmaya gidiyoruz. Bu görevi biz üstlendik.
Aynen öyle.
Aynen. Şimdi burası neresi biliyor musunuz? Kardelen Dondurma Gökçebey'de meşhurmuş.
Aynen. 400 liralık. İkisi olsun değil mi abla?
Hı?
400 liralık mı?
Sade kakao, meyveli varsa meyveli de koyduralım. Belki meyveli yiyen olur.
Ne koyalım meyveli?
Ne var? Vişne var mı? Şey, frambuazlı.
Aa, şuradan yardımcı olayım mı abi?
Oradan mı? Bakayım.
İtalyan karamel.
Meyveli de koyduralım. Ha. Kavun mavun işte.
1 kilo sade. Şu da meyveli.
Kaç para bu kanka?
Ha, böyle de olur.
400.
Bu böyle 400.
Bu ikisi.
Evet.
Tamam.
Sade çok ama ya. Kakao yok hiç.
Sade, herkes sade yiyor abi.
Tamam şöyle.
Yok hiç kakao yok yavrum baksana. Ha, bak kakaolu alalım. Ha, kakaolu alalım.
Tamam.
Ya da şöyle vereyim.
Şu ikisi yetmez mi bize ya?
Abla yok, kaç kişi görmüyor musun?
Hı? Değil mi? Şöyle 400 liralık dondurma aldık. 25 tane de külah aldık. Valla dondurmalar güzel. Zaten bu Gökçebey'de meşhurmuş kardelen dondurma. Buradan 3. alışımız. Daha önce de almışlığımız var. <laughs> Yine en son senle yedik buradan Necdet.
Evet.
<laughs> En son yine Necdet ısmarlamıştı. İstanbul'dan beri yetişiyorsun kuzen valla.
Ne yapalım ya?
Yani.
Her yerdeyiz.
Her yerdesin ya. Dondurmaları yetiştirdik erimeden. Hadi bakalım.
Evet.
Yetiştirdik kanki.
Şimdi evet.
Şöyle dondurmalara bakın.
Kolu ayağı tutuyor.
Ay ne güzel görünüyor be.
Duru'ya bir kıyak yapıyorum.
Kardelen dondurma yemedik demeyiz piknikte. <laughs> Duru'ya meyveli mi yapıyorsun?
Bir de Antika milli takımına yazdım şimdi.
Kakao istemiyor musun kızım? Ha? Saat 8'e geliyor arkadaşlar. Eve yeni geldik. Piknik ekibi dağıldı. Amcamlar köye gittiler. Babamlar buraya Zonguldak'a döndü. Biz de evimize geldik. Kuzenler yine köye gittiler. Yarın da herkes artık evine, evli evine, köylü köyüne diyeyim. Vedalaştık. Güzel bir piknikti. Keyifliydi. Çok güldük yani. Eğlendik. Çekebildiğim kadar çektim zaten. Babamla amcamın organizasyonuydu. Senede birkaç kere yaparlar. Yaylaya çıkarlar. Bu piknik alanlarını değerlendirirler. Yani mangalı seviyorlar. Yapıyorlar da iki kardeş. Herkesi bir arada toplamayı seviyorlar. Öyle diyeyim size. Bugün diyorum ya normalde gidecek gibi değildik aslında Duru'dan dolayı ama o da iyiydi. Orada ateşi falan da çıkmadı. Oturdular bir köşede. Çardağın iç kısmında oturdu onlar genelde. Oturduğu yerden de öyle pek kalkmadı yani. İyiydi. Midesi falan da bulanmadı. Şimdi onlara bir şeyler hazırlarım. Gelirken ben markete uğradım. Normalde niyetim bugün pazara falan inmekti. Alışveriş yapmaktı. Çünkü eksiklerim vardı bayağı ama şimdi böyle idarelik bir şeyler aldım. Beni çarşambaya kadar idare eder. Öyle alışveriş yaptık geldim. Şöyle hem paşalara girdim hem BİM'e girdim. BİM'den biliyorsunuz kaşarla bu bizim her zamanki Aknaz'ın bu peynirden alıyorum. Bir tane de kaşar aldım. Sünger aldım. Yumurtamız hep bitmişti. Kızlara yine şöyle evde bulunsun diye hazır erişte aldım. Ekmeğimiz var. Durucuma karpuz aldım. Karpuzu almadık. 15 gündür. Üzüm, kara üzüm var ama. Değil mi? Yok, ona bunu Duru'ya aldım. Sarı üzüm aldım Duru'ya. Biber, soğan, patates aldım birazcık. Öyle fazla bir şey almadım dediğim gibi. İdarelik şeyler aldım. Hatta yemeklik hiçbir şey almadım. Bir tane de bulaşık deterjanı aldım. Böyle. Tabii ki ocağa ne koyduk? Çay suyu koyduk. Bunları yerleştireyim. Dolabı silmem lazım hatta ya. Dolabın içi biraz dağınık. Orayı bir düzenleyeyim de dolaba koyayım bunları. Selamlar pazar gününden. Videonun kapanışını yapmamışım. Hem dedim veda edeyim. Hem de videomu artık ayarlayayım dedim. Biz şimdi köye gidiyoruz annemlerle birlikte. Kuzenimin Eşinin yeğeni, evet. Eniştemizin yeğeni evleniyor, öyle söyleyeyim. Köyde olacak düğün, meydanda olacak. Annem de beni aradı. Biz de dedi gelirsen iyi olur. İyi anne geleyim dedim. Hani işim gücüm de yoktu. Evi temizledik zaten. Ondan sonra yemek işini hallettim. Yemekleri az önce kapattım. Annemlerle köye gidiyorum. Şimdi İsmail'leri beklerken şöyle bir tane çay doldurdum. Rıza çay demlemişti. Onlar evdeler. Ben de bizimkilerle gelip gideceğim. Gidip geleceğim diyemedim. Artık burada veda edeyim. Dün çok güzel piknik yaptık. İzlediniz zaten. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.